AutoBox kanalından herkese merhabalar. Bugün sizleri alıp gelecekte kısa bir yolculuğa çıkaracağız. Konuğumuz ise B M W'nin bir çağ açıp bir çağ kapattığı modeli i X. Çağ derken elektrik çağından bahsediyoruz tabii ki ama bu otomobil gerek tasarımı gerekse özellikleriyle birçok şeyi bizlere gösteriyor. Bugün sizleri detaylara boğmayacağız. Aracı adeta deneyimlemenizi sağlayacağız. Hemen ön taraftan başlayalım. Arabanın tasarımı adeta bir mermer ustasının elinden çıkmış gibi. Yekpare, yan dikiz aynaları olmasa büsbütün bir tasarıma sahip diyebiliriz. Hemen ön taraftaki ızgaradan başlayalım. Izgara B M W'nin artık meşhur böbrek dediğimiz tasarımına sahip ama hava girişi yok. Çünkü bu bir elektrikli otomobil. Sadece alt kısımda şurada motoru soğutmasına, yani elektrik motorunu soğutmasına sağlayan, aynı zamanda yere basma kuvvetini ve verimliliğini sağlayan küçük ızgaralar var. Şu an kapalı. Otomobil hareket ettiğinde otomatik olarak açılıyor. Izgaranın bu hava girişi özelliği burada sensörleri ve kameraları toplanmış bir tasarımla karşımıza çıkıyor. Şurada gördüğümüz kameralar, yine bu ızgara tasarımının arkasındaki sensörler şu bölümde otomobilin ön bölümünde toparlanmış durumda. Lidar sensörler ve kameralar var. Ayrıca bu kameralar kış aylarında çalışmasına devam etmesi için şu tarafta ısıtıcılar mevcut. Bunlar kış aylarında kameraların sağlıklı donmadan çalışmasını sağlıyor. Izgara, tava, bunları hemen geçiyorum. Farlara geliyorum. Çok ince ancak hırçın bir far tasarımı var. B M W'nin lazer teknolojisi zaten farı anlatmamıza hiç gerek yok. Gerek gündüz gerek gece muhteşem bir aydınlatma sağlıyor ve ben buradayım diyor ve size bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Gelecekten geldim diyor adeta. Otomobilin hemen sol tarafına geçiyorum. Burada beş metre bir uzunluk var. X beş büyüklüğünde diyebilirim size, e, otomobili uzunluğunu anlamanız açısından. Şöyle jantları gösterelim. yirmi bir inç bir jantımız var. i X'in arka tasarımı beni açıkçası ön tasarımından daha çok heyecanlandırıyor. İnce uzun led farlarımız, xDrive kırk yazısı otomobilin menzilinden, e, özelliklerine bize bilgiler veren bir yazı ve bagajı açtığımızda yine burada bagaj açıkken de gelen otomobillere haber verecek far tasarımımız var. İlginç bir far tasarım. Bana Renault'un rally otomobillerini hatırlatıyor. Sizlere ne hatırlatır bilmem. Hemen burada da yine otomobilin birçok noktasında göreceğimiz karbon fiber alüminyum kar-, karışımı detaylarımız var. beş yüz litrelik bir bagaj hacmimiz var. Bagajda arka koltukları otomatik olarak yatırabileceğimiz iki tane tuş bulunuyor. Bu sol taraftaki iki koltuğu, bu da sağ taraftaki koltuğu yatırıyor. Yalnız koltukları elle geri yerine koymamız gerekiyor. Buna içeride değiniriz.
Bu profilden de otomobili görelim istiyorum kısaca. Sonra da hemen içine geçelim. Şurada otomobili şarj edeceğimiz kapa-, depo kapağımız var. A C ve D C hızlı şarj. Kapattığımızda yavaş şarj. Kısaca bir anahtarı da göstereyim. Hiçbir B M W otomobilinde görmediğim bir anahtar tasarımı var. Bu sanat eserinde, pardon, bu otomobilinde kaputu başka hiçbir ustanın açmasına istememiş. O yüzden tamamen kapalı bir tasarım yapmış. Yani herhangi birisi kaputu açamıyor. Peki silecek suyunu falan nasıl dolduruyoruz derseniz şuradan logoyu birazcık bastırarak bu bölümden silecek suyumuzu koyabiliyoruz. iX'in arka koltuğuna geçtiğimizde bir otomobil kanalı değil de bir emlak kanalındaymış gibi hissediyorum kendimi. Neden? Burası iki artı bir salon genişliğinde harika bir mesafe sunuyor. Diz mesafesi, baş mesafesi dediğim gibi iki artı bir salon genişliğinde. Ayrıca hemen şöyle küçük bir detay da göstermek istiyorum. Bu kafalıkların arkasında hoparlörler var. Şurada ve şurada iki kafalık arkasında. Bu hoparlörlerden de arkaya ses geliyor. Bu da ilk, e, otomobile temas ettiğimizde benim çok hoşuma giden bir özellikti. Bir de şu kıvrımları göstermek istiyorum. Dediğim gibi burası, burası böyle iki, iki kişilik, üç kişilik hatta bir koltuk gibi o kadar rahat ve geniş ki. Yani burada saatlerce uzun yol yapabilir insanlar diye geliyorum. Hemen şurada da, e, küçük şeyleri göstereyim. Burada B M W'nin aparatlarını takabileceğimiz, bu, e, aksesuar kısmından satın alıp takabileceğimiz bir göz var. Buraya işte gömleklerimizi, ceketlerimizi asacağımız veya tabletlerimizi koyabileceğimiz aparatlar satılıyor ve bunları alıp buraya yerleştirebiliyorsunuz. Şurada iki tane Type-C çıkışı var. U S B çıkışı yok. Hani otomobili satın alacak kişiler düşünüldüğünde U S B çıkışıyla işi olmuyor. Yani o tarafın U S B ile işi bitirmiş gibi geliyor bana. Ee, biz hala U S B ararken bunlar sadece Type-C'ler var. Şurada hemen klima kumandalarımız var. Otomatik olarak da ayarlayabiliyoruz. Veya buradan fanını, sıcaklığını kendimiz seçebiliyoruz. Arka koltuklarda da ısıtmalar var. üç dereceli. İki arka koltukta da ısıtma var. Yalnızca ortada yok. Hemen şöyle burada da açınca bardaklıklarımız çıkıyor. Burada iki tane bardaklığımız var ve kol dayamamız var. Otomobilin içine girelim. Hoş geldin. Geleceğe dönüş veya jetgiller diyor otomobil içine girdiğimizde. beş kollu bir direksiyon var. Bize hemen ilk dikkatimizi çeken bu. Dediğim gibi bu otomobil tasarım anlamında B M W açısından çağ atlatan bir model. O yüzden birçok farklı ve yeni özellik var. Bunlardan biri de beş kollu direksiyon. Çünkü bu öndeki büyük ekranı görmek için bu direksiyonun açılı bir şekilde yapılması gerekiyormuş ve yapmışlar. Çok da güzel olmuş bence. Kullanımı kolay. Bu tarafta start stop düğmesi var. Hemen, e, vites geçişlerini ayarlayabileceğimiz kristal tasarıma sahip. Bu kristal tasarımları şurada da görüyoruz koltuk ayarlarken. Önümüzdeki ekranı özellikle sürüş esnasında kontrol edebileceğimiz bir kumanda var. Burada da yine kristal tasarıma sahip ses açma kapama tuşumuz var. Şu tarafta yine bardaklıklarımız var ve yine iki tane Type-C çıkışı var. Gözler U S B'yi aradı bulamadı.
O yüzden telefonu kablosuz olarak şarj edebiliyoruz hemen şurada. Bu tarafta bir gözümüz var, oldukça derin. Uzun süredir kullanıyorum bu otomobili. Size söyleyeceğim en önemli şey, bu otomobili yola çıkmadan tıpkı bir cep telefonu ayarlar gibi ayarlamanız gerekiyor. Çünkü hani yolda iki tuşla yapılacak iş değil bunlar. Sürüş pozisyonundan, işte sesinden, telefonuna, aydınlatmasına, oturma konforuna, her şeyini buradan ayarlayabiliyorsun. Ve tıpkı dediğim gibi yola çıkmadan bir telefonu ayarlar gibi böyle ya da bir yeni telefon aldığında açıp onun ayarlarını kendine göre yaparsın ya, o şekilde ayarlaman gerekiyor. Onun için de bir beş on dakikanı alıyor ama ondan sonra hiçbir sıkıntı yok. Şu tarafa baktığımda burada kapı kolu açma kapama düğmelerini görüyorum. Buradan kapılar açılıyor. Ha ben çok kullanmam bunu ya, ben eski sistem diyorsan oraya da koymuşlar. Şaka bir yana acil durumlar için şurada da manuel kapı açma kapama şeylerimiz var. Harman Kardon ses sistemimiz var. Ona da geleceğiz. Otomobilin ön tarafından kısaca böyle. Hemen kapatmadan şurada torpidoyu da göstereyim. Çok küçük bir torpido gözü var. Neden bu kadar küçük bilmiyorum ama bana çok küçük geldi. Ön taraf ise oldukça geniş. Buradan yani bir kişi sağa veya sola çok rahat yürüyerek geçebilir. O genişlikte bir ön bölüm var. Bu da otomobile ayrı bir ferahlık katıyor. Evet, cam tavanı göstereyim unutmadan. Burada elektrokromatik dediğimiz bir cam tavanımız var. Şu an karartma yapıyor. Mesela bastığımızda geri açıyor. Bastığımızda kapatıyor. Bastığımızda açıyor. Kapatıyor. Açıyor. Akşama kadar bunu yapabilirim. O kadar keyifli. Yola çıkmadan önce bizim aracı birazcık şarj etmemiz gerekiyor. Bunun için bir şarj istasyonuna gitmemiz lazım. Bulunduğumuz lokasyona en yakın şarj istasyonu Zorlu Center'daki Z E S istasyonları. Orada hem hızlı hem de normal akım A C dediğimiz akımlar var. Şimdi hemen buradan otomobili açalım. Otomobile hayat verelim. Şuradan mesela CarPlay'imizi zaten kablosuz bağladık. Buradan telefona gelelim. Mesela Zorlu Center yazalım ve hareket edelim. Gördüğünüz gibi ben zaten otomobilin ayarlarını yapmıştım. Çok kısa modlardan bahsedeyim. Şuradaki ahşap panelin üstünde My Modes yazan yerden otomobilin modlarını ayarlayabiliyoruz. Ben mesela şu an sakin bir kullanım, şehir içi kullanım yapacağım. Relax var, masaj yapıyor. Aynı zamanda otomobilin sesle ilgili ve yalıtımla ilgili kısımlarını kendine yazılımla ayarlıyor. Expressive var, Efficient var, Sport var ve Personal, yani özel mod dediğimiz mod var. Ben Efficient seçiyorum. Hemen buraya tıklayınca verimli sürüş için tüketimi ayarlar diyor. Yani şehir içinde şarjı ve en verimli kullanabileceğimiz şekilde ayarlıyor. İsterseniz yola çıkalım. Hemen D'ye alınca zaten park freni otomatikmen devreden çıkmış oluyor ve yola çıkıyoruz.
Evet, yola çıktık. Otomobili kısa bir şarj etmemiz gerekiyor. Hızlı şarjda yaklaşık otuz otuz beş kırk dakikalara hemen, yani bir kahve aldım geldim diyene kadar otomobiliniz şarj oluyor. Tabii otomobilin özelliklerine bağlı. Mesela bu B M W iX için otuz beş kırk dakika aralığında. Daha farklı, daha başka otomobiller için biraz daha uzun olabiliyor. Otomobilin aldığı pil kapasitesine bağlı olarak. Biz mesela şimdi gideceğiz. Hızlı şarj müsaitse hızlı şarjı otuz dakika bir kahve alana kadar hemen otomobilimizi şarj edip yola çıkacağız. Daha çok vaktiniz var ve D C istasyonları müsait değilse hemen A C'ye takıp orada böyle üç dört saat mesela A V M'deki bir işiniz, işte alışverişinizi yaptınız diyelim, halledene kadar, e, belli bir süre şarj etmiş oluyor. Fullemez ama en azından mesela yüzde yirmi ile girdiğinizde yüzde altmış ile çıkabilirsiniz üç dört saatte diye düşünüyorum. Evet, Zorlu Center'daki şarj istasyonuna geldik. Burası sabah saatleri olduğu için şu anda bütün istasyonlar boş olduğu için rezervasyon yapmadan geldik. Siz uygulama üzerinden rezervasyon da yapabilirsiniz ki ben rezervasyon yapmanızı ve öyle gelmenizi öneririm. Özellikle yoğun saatlerde. Böylelikle zamandan tasarruf edebilirsiniz. Şimdi otomobilimizi şarj edeceğiz. Buradaki iki ünitenin oraya geldik. Hemen sağ taraftan otomobilimizi hızlı şarja takacağız. Hızlı şarja takmak için şurada depo kapağımızı göstermiştik. Hem A C'yi hem D C'yi açacağız. Ve buradan şöyle uçlarını da göstereyim. Kablomuzu alıp hızlı, hızlı şarjlarda kablo istasyonlarda oluyor. A C'lerde otomobilin kendi kablosunu kullanıyoruz. Şimdi otomobilimize şarj kablosunu taktıktan sonra hemen şuradan ZES'in uygulamasına giriyoruz ve zaten girer girmez Q R kodu okut bölümü çıktı. Şöyle görmeniz için şöyle biraz daha yaklaştırayım. Şimdi burada hiç kart kullanmadan ekran üzerindeki Q R kodu, Q R kodu okutarak bu kısımdan onaylıyorum deyip şarjı başlat diyoruz. Bu bu arada hemen kısaca bahsedeyim, yüz seksen kilowatt, yani buradaki en güçlü şarj istasyonu. Otomobilinizi çok kısa sürede böyle yarım saatte, otuz dakikada, otuz beş dakikada şarjı fullleyebiliyorsunuz. Şimdi şarj işlemi başladı. Buradan bütün detayları görebiliyorsunuz ve istasyonda birden fanlar çalışmaya başladı. Biliyorsunuz bunlar şarj istasyonlarının soğutulması gerekiyor rüzgarla. Buradan tam görülüyor mu bilmiyorum ama yüzde altmış üç otomobilin şarjı var şu an ve, e, gelen güç, enerji, süre, kalan süre burada gösteriliyor. Aynı şekilde ZES'in mobil uygulamasında da gösteriliyor. Şarjı durmak, durdurmak istediğimizde şuraya dokunarak şarjı durdurabiliyoruz. Şimdi otomobilimizin içine gidelim ve aşağı yukarı kaç dakikada yüzde yüz şarj olacağını bize söylesin. Hemen şu anda otomobili biz şarja taktığımız süreden itibaren yüzde yüze gelene kadar on otuz yedi, saat dokuz elli bir, on otuz yedide şarjı fullleyecek. yüzde altmış beş şarj durumu var ve üç yüz altmış dokuz kilometre menzil gösteriyor full şarjda. Şu anki yüzde altmış beş ile iki yüz kırk bir kilometre gidebiliyoruz ve yaklaşık otuz otuz beş dakikada dediğim gibi şarjını fullleyeceğiz otomobilin. yüzde altmış beşte şarja başladık. yüzde seksen üç oldu. Ee, yola çıkıp çekimler yapacağımız için bizim için yeterli. Hem de siz de otomobil nasıl şarj edilir görün istedik. Şimdi şarjı durdur diyoruz uygulamadan.
Sonlandır. Lütfen soketi araçtan çıkarın diyor. Hemen bu bölümden yerine yerleştiriyoruz. Ücretlerden de bahsedelim. Biz on sekiz dakika şarj etmişiz. on beş kilowatt saat enerji almışız ve yüz on sekiz nokta yetmiş dokuz T L ücret ödemişiz. Şöyle söyleyeyim, biz otomobili tabi altmış beşten seksene şarj ettik. Ama ortalama bir hızlı şarj istasyonunda otomobilin tam şarj süresi sıfırdan yüze söyleyeyim veya yüzde yirmiden yüzde yüze söyleyeyim. Ortalama üç yüz elli dört yüz civarlarında. Bu A C soketlerde biraz daha uygun. B M W iX'in kokpitinde size kısaca özelliklerinden de bahsetmek istiyorum. Otomobilde iki tane elektrikli motor bulunuyor. Bu elektrikli motorlar sayesinde otomobil sürekli dört çeker halinde gidiyor. üç yüz yirmi altı beygir güce ve altı yüz yirmi Newton metre torka sahip bu otomobilde yetmiş altı nokta altı kilowatt saatlik piller bulunuyor. Bu piller ortalama sıfırdan yüze kırk dakikada şarj olabiliyor. iX'in size sürüş hissiyatından da biraz bahsetmek istiyorum. Otomobilin dışında beş metre uzunluğunda dedik. Hemen hemen beş metre uzunluğunda. Ancak içine girdiğinizde sanki otomobil küçülüyor ve bir hatchback oluyor. Bunu neden söylüyorum? Seri olması, viraj performansı, verdiği hissiyat gerçekten konforu ve sürüş dinamiklerini üst seviyede sunan bir otomobil. Yolda giderken de bir kere yalıtım konusunda muhteşem diyebiliriz. Yani muhteşeme yakın diyebiliriz. Herhangi bir ses almadığı gibi teker sesini de minimum düzeyde alıyor. Şöyle hemen virajlı yollardan da gösterirsem otomobil aynı bir uçan halıda gider hissiyatı veriyor. Tek kelimeyle özetleyecek olursam da güven diyebilirim. Gerçekten direksiyon ve gaz pedalıyla beraber sizi güvende hissettiriyor. Gaz tepkileri, fren tepkileri, viraj performansı, dinamikliği şehir içinde, sadece şehirler arası yollarda değil, şehir içindeki dinamikliği üzerinde düşünülmüş, yıllarca, aylarca uğraşılmış bir otomobil olduğu hissiyatını size veriyor. Tek yapmanız gereken gaza basmak ve viraj dönmek oluyor direksiyonla. Direksiyon kullanımı da hemen şöyle beş kollu direksiyon demiştim. Alışması çok kolay. Bir süre sürdükten sonra alışabiliyorsunuz. Özellikle şu yanlardan tuttuğumuz zaman çok rahat bir şekilde virajları alıyor. Yani hiç ben iki buçuk tonluk bir otomobilim ve beş metre uzunluğundayım demiyor. Dediğim gibi otomobil dışarıda büyüyor ama içine geçip direksiyonun başına geçtiğimiz zaman küçülüyor ve size harika vakit geçirmenizi sağlayan bir hale dönüşüyor. Verdiği hissiyat bu şekilde. Bir de özellikle sesten bahsediyorum. Biliyorsunuz elektrikli otomobillerde herhangi bir motor yok. Sadece elektrikli motorun vızıltısı ve teker seslerini duyabiliyorsunuz. Ancak B M W burada, videonun başında söylediğim gibi bu bir eser bana göre, bir üzerine yıllarca çalışılmış bir sanat eseri. B M W burada otomobilin seslerinde Hans Zimmer çalışıyor. İşte Inception, Interstellar, işte Gladiator gibi filmlerin müziklerini yapan harika bir sanatçı ve filmlere yaptığı müziklerle ünlü. Bu otomobilin yapımında B M W mühendisleriyle buluşuyor ve B M W mühendisleri ona yaptıkları otomobili anlatıyor. O da otomobili inceliyor, bakıyor, birazcık deneyimliyor ve stüdyoya geçip bir kayıt oluşturuyor. Bu kayıtlarda Otomobilde açılırken, gazlarken, frenlerken duyduğumuz sesler ortaya çıkıyor. Mesela çok kısa duyurmak adına ufak bir gaza basacağım şimdi. Mesela bu ses. Aynı şekilde frenlerken, yine otomobil açılıp kapanırken yapılan bütün sesleri stüdyoda kaydediyor ve otomobile entegre ediliyor. Evet, gaz dedim ama artık dilimizin de alışması gerekiyor. Çünkü bu bir elektrikli otomobil ve pedal olarak kullanıyoruz. Ayağımızın altında bir pedal var. Herhangi bir elektrik enerjisini tekerlere aktaran pedal. Kısaca modlardan da bahsetmek istiyorum. Şurada hemen My Modes kısmından otomobilin modlarına ulaşabiliyorsunuz ve buradaki kristal tasarımlı joystick'ten değiştirebiliyorsunuz. beş farklı mod var arkadaşlar. Relax, Expressive, Efficient, Sport ve Personal dediğimiz. Sport versiyonu zaten anlatmama gerek yok. Türlü türlü yaramazlıklar yapabileceğimiz iki yüz kilometreye kadar ama orada sınırlandırılmış hızı pil verimliliği açısından ve güvenlik açısından. Efficient, verimli kullanabileceğimiz, yani şarjı hemen tüketmeyelim dediğimiz mod. Expressive şımarık bir mod. Işıklı, ışık düzenlemesi var. Şu an belime masaj yapmaya başladı. Öyle bir mod. <laughs> Hani kendinizi şımartabileceğiniz bir mod diyeyim. Tekrardan Relax modda hemen tıklayayım. Bütün sesleri kesiyor. Güzel bir ses veriyor içeriye ve rahat ortamda keyifli sürüş diyor. Yine bel masajı var. Sağ taraftaki koltuk için de aynı şekilde bel masajı yapıyor. Modlar da bu şekilde. En son personel modunda da otomobili kendi sürüş alışkanlıklarınıza göre değiştirebilirsiniz. Modlardan da kısaca böyleydi. Şuradaki kaplama tamamen ahşap ve üzerinde kristal tasarımlı joystickler var. Otomobili kullanırken şunu da bahsedeyim. Hani böyle parmağınızı böyle uzatmak hem bu aradaki mesafe uzun olduğu için çok zor, hem de güvenlik açısından da tehlikeli. O yüzden sürüş esnasında bütün ayarları buradaki joystick'ten yapabilirsiniz. Home butonu var, mod butonu var, ses, sağ sol onaylama tuşu var. Buradan yapabiliyorsunuz. Şuradan geri tuşu da var sağ üst tarafta. Böyle yönetebiliyorsunuz. Yani hiçbir şekilde bir daha ekrana dokunmanız zaten kısa boylu insanlar için daha zor, gerekmiyor. Şimdi mesela spor modu alalım. Çok kısa böyle şehir içinde. Hem sesi de göstermek istiyorum size. Şuradan hemen joystick'ten aldım. Hemen kızardı ortalık. Şöyle orman yolunda çok ufak, hani böyle çok yüksek hızlara ve hız sınırı içinde kalarak minik yaramazlıklar yapabiliriz. Mesela geldik. Arkamız müsait, önümüz müsait. Viraj almaya dikkat edin burada. Bakın arkadaşlar, virajı nasıl temiz alıyor ve nasıl duruyor. Gerçekten muhteşem bir deneyim. Dediğim gibi virajları muhteşem alıyor. Hiç iki buçuk tonluk bir otomobil gibi almıyor. Gördüğünüz gibi şehir içi dar yollarda da harika bir yol tutuşu sergiliyor. Evet arkadaşlar, şimdi de otomobilin sıfır yüz hızlanmasına bakacağız. altı nokta bir fabrika verisi, ben beş nokta yedi beş nokta sekizleri gördüm. Bir de birlikte deneyelim isterseniz. Sol taraf müsait olduğu anda başlayacağım. yüzü geçtik. Şimdi sizi otomobilin performansıyla baş başa bırakacağım. Birazcık performanslı sürüş yapalım.
Evet arkadaşlar, B M W iX'ten böyleydi. AutoBox kanalını izlemeye devam edin. Yakında çok güzel, çok özel otomobiller test edeceğiz ve bunları sizlerle paylaşacağız. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Day we on, every day we try, every day we grind, run another mile, five, running from a fire. My body and my mind, see the finish line arrives. From the distance we have traveled, knew we'd end up here in time. Man, we fought it all, did it all, we'll do it all again. I had doubts and disbelievers, I could never let them win. I would walk through anything, I've got hustle on my mind. They can tell me what they want, but never get inside my mind.